Arkadaşlar, Galatasaray'ın uefa Avrupa Ligi rakipleri belli oldu. Genel olarak hem rakipleri sayalım hem de rakiplerin küçük bir analizini yapalım arkadaşlar. İlk maç Tottenham'la içeride oynuyoruz. Yani bu bence çok büyük bir şanssızlık. Çünkü ilk maç yirmi beş mi yirmi altı Eylül'de olacak. Galatasaray o tarihe kadar hazır olur mu? Hiçbir fikrim yok. Bu Galatasaray hazırlanma süresi bence biraz uzun sürer ama ilk maça maalesef ben puan yazamıyorum. İnşallah alırız. Yani Galatasaray için imkansız hiçbir şey yoktur ama zamanlama açısından sadece biraz tereddütlerim var. Ondan sonra Ajax deplasmanına gidiyoruz arkadaşlar. Ajax deplasmanı Ajax'tır arkadaşlar. Her zaman Ajax'tır. Ha, Galatasaray tabii ki alabilir. Ama ben buraya da puan yazmıyorum. İlk iki maçın Tottenham ve Ajax olması maalesef kötü. Daha sonrasında içeride P A Ok'la oynuyoruz. Buna üç puan yazıyorum. Dışarıda A Z Alkmaar'la oynuyoruz. A Z Alkmaar da kötü bir rakip değil ama ben deplasmanda üç puan alacağımızı düşünüyorum. Dinamo Kiev'le içeride oynuyoruz. Ben ona da üç yazıyorum. Ee, Malmö'yle dışarıda oynuyoruz. Yani ben oraya bir puan yazıyorum. Ee, Elfsborg'la içeride oynuyoruz. Ona da üç puan yazıyorum. R F S ile dışarıda oynuyoruz. Ona da üç puan yazıyorum. Yani üç, altı, yedi, on, on üç, on altı puanla Galatasaray Avrupa Ligi'ni tamamlar diye umut ediyorum. Tahminim bu yönde. Hepinizden de hem kurayı değerlendirmek için hem de bir puan tahmini rica ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerek videomuzu bitiriyorum.